Minecraft Skyblock'ta arkadaşlar otomatik kakao makinesi yapacağız. Şimdi ilk başta arkadaşlar şey yapacağız. Şimdi makine elimde zaten. İlk başta şuraya bir tane blok koyuyoruz. Bloğun yanına şöyle iki tane. Tabi arkaya koymayaydım, daha iyi olacaktı. Şimdi bunu bloğun yanına şöyle, buraya bir tane redstone. Sonra şu şeylerin üstüne ne denir? Redstone meşalesinin üstüne bir tane fırlatıcı. Diğerkinin üstüne de bir tane fırlatıcı. Sonra buraya bir tane şalter. Bu açma kapamaya yarıyor. Şimdi kapatalım. Sonra arkadaşlar buraya bir tane cobblestone, üstüne bir tane şöyle geleyim odun. Oradan sonra arkadaşlar altına bir tane de bunu koyuyoruz. Böyle bug'lar olabiliyor. Şimdi çalışmıyor değil mi? Ha, tamam. Çalışmıyor. Sonra arkadaşlar isterseniz, tamam mı? İsterseniz arkadaşlar, ha, pardon. Şimdi buralara arkadaşlar şöyle kemik tozu koyuyoruz. Buralara. Şöyle kemik tozu koyuyoruz. Makine çok kolay. Elinize kakao çekirdeğini alıyorsunuz. Buraya. Şöyle tıklıyorsunuz ve buraya böyle böyle kakaonuzu kasıyorsunuz. Skyblock'ta arkadaşlar çok pis kasılıyor. Bu arada sunucu öğrenmek isteyenler sunucumu söyleyeyim. Forcecraft diye bir sunucu var. Aşağıda linki bulabilirsiniz. Bu sunucu çok güzel. Çok az laglı. O da benden kaynaklı zaten. Bir sunucu. Ama fakat arkadaşlar bunu söylemem lazım. Sunucuya çok saldırı yapılıyor. Süleyman abi artık kendi yani bayağı sinirleniyor. Ama bayağı yani ben geceleri giyiyorum. Ama geceleri giriyorum. Daha az şey oluyor. Benim lagım daha az geceleri oluyor. O yüzden ben geceleri giriyorum ve ama bazen geceleri saldırı oluyor ve sabaha kadar Süleyman abi gelene kadar maalesef ki oynayamıyoruz. Ama neyse arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.